Baba hadi gelsene denize girelim.
Tamam babacığım, yüzelim yüzelim de annen nerede?
Baba annem bulaşıkları yıkamaya gitti, hadi gel biz yüzelim.
İyi hadi bakalım yüzelim.
Oo baba oğul denize mi giriyorsunuz?
Ne yapayım canım, şunun gönlü olsun ya.
Canım patronun arıyor.
Geldim canım, geldim.
Al canım.
Dur bakalım. Efendim Murat Bey. Acil mi gelmem lazım?
Hadi baba gel gel.
Ne oldu canım?
İş yerinden çağırıyorlar.
Desene çocuk çok üzülecek.
Baba ne oldu yine?
Babacığım benim acil gitmem lazım. Patron çağırdı.
Baba seninle yüzecektik ya.
Bir dahaki sefere babacığım. Bir dahaki sefere.
Baba ya.
Canım ben çıkıyorum. Siz takılın akşama kadar.
Ya canım ben korkarım. Bu çocuk denizde açılır durmaz.
Bir şey olmaz canım. Bir şey olmaz. İçini ferah tut. Hadi ben kaçıyorum.
Poyraz. Oğlum. Poyraz.
Baba seninle yüzecektik ya.
Bir dahaki sefere babacığım. Bir dahaki sefere.